Merhaba, Gülcan Sönmez'le Astroloji ve Yaşam kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün konuğum Nurdan Zülüftar'la birlikte Aslan Burcu'nu konuşacağız. Aslan Burcu'nun özelliklerini Nurdan'dan alalım. Aslan Burcu nasıl bir burçtur Nurdan?
Evet, Aslan Burcu Zodyak'ın beşinci burcu. Bulunduğu yer itibarıyla da Aslan e, aşkı, ondan sonra eğlenceyi, cömertliği, sevgiyi, e, iyiliği, özgüveni temsil eder. Aslan ateş grubundandır ve e, element olarak da e, ateş olduğu için çok aşırı e, sıcakkanlı insanlardır ve güneş e, onları temsil eder. Aslanlar e, mutlaka hayatlarında ön plana çıkarlar ve kendilerini başrol gösterirler. Hani koçun liderliği e, değil, aslan hep organize eder, ön planda olur ve yönetendir. Yönetimde çok kuvvetli e, ve çok e, yetenekli olurlar. Lider, e, kral kral gibidirler. Lütfederler ve onlar e, onaylarlar, yani onaylanmayı beklemezler aslanlar. E, daima alkışlar altında olmak, ışıklar altında olmak, ünlü olmak, e, şov yapmak tam onlara göredir diyebiliriz yani. Aslan Burcu biraz e, böyle şaşalı bir burç.
Evet. Her zaman çok iddialılar. Her yaptıkları işi iddialı ve kendilerinden çok emin bir şekilde yapıyorlar, değil mi? Her şeyi yapabilirim şeklinde bir özgüvene sahip aslan burçları. Ee, onlar için birinin yapmış olması yeterli. Hatta bazen birinin yapmasına bile gerek yok. Yani o kadar özgüvene sahipler ki kendileri çıkıp yapabilirler bir şeyi, ilk defa kendileri yapıyor olabilirler. Senin de söylediğin gibi zaten ön planda olmayı, sahnede olmayı çok seviyorlar. Ve yine e, sen de bahsettin ama e, aslında birazcık da karıştırılan bir özelliği var Aslan Burcu'nun. Aslan Burcu'nu genel olarak lider olarak tanımlarlar. Halbuki aslan lider değildir, yöneticidir. Lider olan e, zodyakta Koç burcudur. Aslan daha ziyade yönetmeye taliptir.
Evet.
Öyle lider olmaya e, talip değildir. Direkt yönetmeyi sever. E, sanki şey gibi, lider birinci sıradaki kişi, yöneten ikinci sıradaki kişi, yöneti, yönetimle aslında daha fazla e, şeyi elinde tutmuş oluyor e, aslan. O nedenle liderliği o anlamda çok önemsemiyor. Fakat burada şöyle de bir şey oluyor. Bir aslan eğer yönetiyorsa o kadar güzel yönetir ki yönetilenler de bundan çok razı olurlar. Yani herkese iyi yönettiğini ispatlar, iyi yönettiğini gösterir. Dolayısıyla herkes gönül rahatlığıyla yönetimin aslanda olmasına da müsaade eder. Böyle de bir tarafları var, değil mi?
Evet, dediğin gibi orada aslında çok da sıcakkanlı oluyor aslan burçları. Çok cömert oluyorlar ve çok e, hani güneş yönettiği için güneşin güneşin de o enerjisini aldığı için tamam e, özbenliklerinden, kimliklerinden, kişiliklerinden asla ödün vermiyorlar. Çok gururlular ve kusurlarını kapatmayı çok iyi bilen bir burç. Aslanlar e, hani e, kendini çok tak- takdir ediyor. O yüzden hani karşı tarafa da aslında o özenle yaklaşıyor ve saygı duyan bir burç. Çok güçlü bir burç, çok sağlam yapıları var ve karakter olarak da böyleler, sağlık olarak da aslında çok sağlam bir bedene sahipler. Hani yaptıkları spor, e, boks olabilir, güreş olabilir, aslan burçları bu sporlarda da çok başarılı ve yetenekli oluyorlar.
Evet. Aslan burçları çok gururlu oluyor. Bir de ona bir yanlış yapmayın. Yaptığınız zaman bir daha asla yüzünüze bakmaz.
Evet.
Değil mi?
Evet, çok e, affetmezler, doğru. O konuda da sabit oldukları için de Aslan Burcu çok da güçlü, e, orada çok asil olduğu için hani gururu, e, gurur, gururunu, gururundan ödün vermez Aslan Burcu.
Biraz, biraz gösterişi seviyorlar, değil mi?
Evet, çok gösterişi e, fazlaca seviyorlar. Normal sıradan bir vatandaş bile olsa da Aslan Burcu ünlü gibi giyinir. Lüksü çok sever. Ucuz ona göre değildir. Hani ya hep ya hiç mantığında eğer ki bir aslan e, bir şey alamıyorsa bir e, kıyafeti ucuzsa da yani hiç almaz ama mutlaka alacaksa da en kaliteli, en pahalısı, en e, beğendiği, orada gözüne hoş gelen e, en güzel olanı alacaktır. E, Aslanlar e, aksesuarlarda da çok e, kullanmakta çok güzel koordine ederler, e, yakıştırırlar. Lüks, parıltılı, e, şık altını çok severler. Onlara gerçekten de yakışır. Kıyafet olarak da çok ciks görünmeyi ve e, kıyafet tarzlarını oluştururlar. Onlar e, yani giyinmeyi de çok güzel biliyorlar gerçekten.
Işıltılı, parlak, dikkat çeken, değil mi?
Süslenmeyi çok. Evet, renkli, evet renkli kıyafetleri ve şık kıyafetleri giyen aslanlardır. Saçları onlar için e, biçilmez <laughs> kaftandır, çok önemlidir. Aslan burcu özellikle yükselen akrepleri, aman pardon aslanları biz saçlarından tanıyabiliriz. Aynı aslanın yelesi gibi uzun saçı, sarı saçı çok severler ve o şekilde de saç kesim tarzı.
Kabartılmış saçlar, dikkat çeken, dikkat çeken kabartılmış saçları çok seviyorlar.
Evet, evet dikkat çeken kabarık sarı saç. Sarı saç ve e, çok hani bu Barış Manço'nun taktığı büyük yüzükler vardır. E, o yüzükleri takan, kullananlar çoğunlukla Aslan Burcu, Ay Aslan veya işte yükselen Aslan, Güneş Aslan Burcu olabilir. Onlar takıp takıştırırlar ve çok severler. Hani makyajsız veya e, eşofmanla dışarı çıkmaz Aslan Burcu. Göremezsiniz kesinlikle. Çok şık. E, hani bir bakkala bile gitse, markete çıksa asla o eşofmanlarla veya rüküş bir şekilde dışarı çıkmayacaktır.
Bu kadar özgüven patlaması yaşayan, bu kadar lüksü gösterişi, e, şaşayı, alkışlanmayı seven, övgüden çok hoşlanan, yönetmeye bayılan aslanın dikkatini çekmenin küçücük bir püf noktası var.
O da aslana hayır demeniz. Çünkü aslan o kadar seviyor ki yönetmeyi, lider olmayı, ön planda olmayı ve kendinden de o kadar emin ki yaptığı bütün işleri e, çok iyi yaptığından da o kadar emin ki dolayısıyla bu kadar e, iyi işler çıkartabilen aslana birileri nasıl hayır der diye dönüp mutlaka size bakacaktır, sizinle ilgilenecektir.
Evet.
Hatta e, aynı şekilde bu bir aslanı aşık etmenin de formülü. Bir aslana hayır derseniz aslında o size aşık olacaktır farkında olmadan.
Evet, orada çünkü kendi gururuna yediremez. <laughs> Reddedilmeyi aslan kabul edemez. O yüzden mutlaka e, er ya da geç kadını veya erkeği o, o hayır denildikten sonra avına mutlaka ulaşacak, kesinlikle aşık olacaktır ve peşini bırakmayacaktır.
İltifatı, övgüyü çok seviyorlar. İltifat ederken bir aslana iltifat ederek neredeyse yaptıramayacağınız şey yok.
Evet.
Onu övün, ona saygı duyduğunuzu gösterin ve sonrasında ondan ne istiyorsanız isteyin. Aslan cömertçe önünüze serecektir yapabildiği her şeyi. Bir de çocukları çok seviyor aslanlar.
Evet, çocukları çok seviyorlar. Onlarla oynamayı da çok severler. Aslan burcu hani yetişkin de olsa bir çocukla hiç e, aynı onun yaşında gibi, aynı onun hisleriyle, duygularıyla her türlü oyunu oynayabilir. E, hiç yani orada egos, egosu e, çalışmayacaktır.
Evet. Peki Aslan Burcu hangi burçlarla iyi anlaşıyor?
Aslan kendi grubundan olan gene e, Koç ve Yayla çok iyi anlaşır. Gene hava gruplarıyla çok iyi anlaşacaktır.
Bir aslan hangi burçlarla anlaşamaz?
Bir Aslan burcu aslında akreple zor anlaşır. Çünkü akrep ona çok soğuk ve e, çok gizemli, e, ağır kalacaktır. E, çünkü Aslan burcu çok dışa dönük, dışa dönük ve çok sıcak bir burç olduğu için akrep onun o e, isteklerine yetişemeyecektir. Diğer taraftan Başak burcu çok mükemmeliyetçi ve çok eleştiri olduğu için akrep, pardon Aslan burcu onun o tavırlarını maalesef dinleyemez, yani orada kendisini sönük kalmış hissedecektir. O yüzden Başaklarla da anlaşmakta zorluk çekecektir.
Evet, bugün Aslan Burcu'nu konuştuk. Bu anlattığımız genel özellikleriydi Aslan'ın. E, elbette ki size bu özelliklerin bir kısmı uymayabilir. E, bir kısmı size anlatırken bu anlattığımız özelliklerin bir kısmı sizi hiç yansıtmıyor olabilir. E, bunun nedeni aslında hiçbirimizin sadece tek bir burçtan oluşmuyor olmamız. Dolayısıyla da bizim için, her birimiz için asıl olan bireysel doğum haritalarımızdır. Bireysel doğum haritanızı bilmiyorsanız ve genel anlamda burçlardan kendinize dair bir yorum elde etmeye çalışıyorsanız, şu an Aslan Burcu'nu anlattık. Eğer Güneş Burcunuz Aslansa önce Aslan Burcu'nu, akabinde de yükselen ve Ay Burcu'nuzu da dinleyerek üçünü birden sentezleyip üçünden ortak bir anlam çıkartmanızı tavsiye ediyoruz. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.